Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Skyblock'a devam ediyoruz ve arkadaşlar arkamdaki şu adaya gideceğiz bu bölümde. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz ve yanımda Limon var. Limon hoş geldin ki yine cevap yok. Ve arkada ağaç büyüdü konuşurken. Vay be. Şunu ben hemen kıralım. Ve arkadaşlar bu bölümde de yine böyle taş kıracağız. Evet. Ve artık odun kırmak istemiyorum yani bu kadar şey varken. Şu kar acaba bir şey deneyeceğim, evet. Şu base'imize gidelim. Burada crafting vardı, kırılmış. Diğer bölümde creeper patlatmıştı burayı. İzlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Oha. Kadar hayır. Şimşek çarptı. Ve şuradan bir tane daha sandık yapacağım. Buraya şu kar şeyi nasıl yapılıyordu ya? Ha. Bundan bayağı yapayım ben. Şöyle. Belki Game Mode'a geçip bal kabağı alırım. Oradan da bir kardan adam falan yaparız. Ve şu katman kayası bölüm boyunca bende dursun çünkü yani aslında bende niye duruyor ki? Evet, Game Mode'a geçmiştim, almıştım. Diğer bölümde. Diğer bölümü izlemeyi unutmayın. Allah, ne oluyor? Ve şuradan şöyle çıkabilirsek artık. Buradan evet yine taşımız yok. Mükemmel. Ve yine ben işsiz gibi. Arkadaşlar bu Skyblock yani bloktan ibaret ve sınırsız bloğumuz olduğu için de öyle kırmamız gerekiyor. Yani yine buraları hızlandıracağım. Yine zaman geçecek. Sonra o adaya gidip araştıracağız. Bir şeyler yapacağız. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar yine kazmamız kırıldı ve bayağı yani 104, 108 tane yapmışız. Ve şuradan hayvan gibi böyle çubuk yapacağım. Ve hiç hayvan spawn olmuyor ya. Niye ki acaba? Ve buradan böyle 5 tane yapacağım. Bir de balta yapayım. 2 tane. Çünkü savaş yapıyoruz, savaşıyoruz. Hop hop. Bunlar burada dursun ya. Evet. Böyle bir düzen yapalım. Kendimizce. Evet, iyi. Ve isterseniz artık şu adaya geçelim. Ama ondan önce evet. Yarım kaldığımız bir yer kalmıştı. Oraya gitmek zaten kolay olacağı için. Arkadaşlar çanklarımı kısıp geldim. O çank dediğim yani mesafe, uzaklık o anlamda. Ki evet 20 tane buraya yeter. Şöyle hızlı hızlı hop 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 ve işte bu. Geldik. Ve buradan da torpaklarımızı alalım ve obsidyen ve çakmak. Evet, gelişim yapıldı diyor. Buzlu kova meydan okuması. Mükemmel. Burayı şöyle dikkatli dikkatli alalım. Şimdi aşağı düşeriz falan ya böyle. Şu torpakları iyice alalım. Evet, hepsini aldık. Ve burayı da büyüteyim mi bilmiyorum. Yorumlara yazın. Yani mob spawn, yani moblar niye spawn olmuyor burada? Ben de merak ettim. Yani yiyecek bir şeyimiz de yok. Ve ben acıkmıyorum fark ettiyseniz. Niye? Yani acıkıyorum da çok acıkmıyorum. Ki artık şu yere gidelim. Ve 10 tane vermiş. Yani bu obsidyenleri iyi kullanmamız gerek. Ve yol üzerine yapmayacağım. Şu köşeye falan yapsak. Tam buraya yapacağım. Arkadaşlar 10 tane obsidyenle şöyle yapılır. 1, 2, 1, 2 nasıldı? Buraya böyle, buraya böyle, böyle, böyle ve çat çat. Evet. 10 tane obsidyeniniz varsa böyle köşelerine bir şey koyarak yapabilirsiniz ve ende yok, pardon. Nether'ımıza geçelim. Yeah.
Gidiyoruz, gidiyoruz. İnşallah güzel bir yerde doğarız. Evet. Bu ne? Çok saçma bir yerde doğduk. Bu arada burada çanklarımı açmam lazım. 12 iyi. Burada şimdi kale falan bulmamız lazım. Oradan hebele, sonra hubele. Buradan blok ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Çok güzel. İyi oldu bu. Ve evet, kasıyor biraz. Hem video çekip hem oyun oynamak zor oluyor tabii. Ye, sınırsız bloğumuz burada da var artık. Burayı iyice açalım. Sonra düşeriz falan hiç. Acaba hani böyle başka bir yere, yani Nether portalını başka bir yere yapınca böyle Nether'da başka bir yerlere ışınlıyor ya normal dünyada. Acaba burada yaparsak ne olur? Bunu yorumlara yazın. Bekliyorum gerçekten. Beklerim. Çünkü ben de merak ediyorum. Siz de merak edersiniz. Acaba nerede spawn olurum? Ki evet, korktum ya. <laughs> Diye ses çıktı. Ghast. Hayalet. Garip grup sesler çıkarma ki bayağı bloğumuz oldu ya. Oha. Kırılana kadar kazdım mı? Şuradan bir tane alayım. Ve şurada domuzlar var. Domuz adam. Ve kuars var. Güzel. Ve ben şöyle bir game rule keep'i true çekeceğim. Yani ne olur ne olmaz, bazen Nether'da işlemiyor. Tabi bazen. Ve evet, geldik. Hoş geldik. Hoş geldik, hoş gidelim. Ve bunlara sataşmayacağım tabii ki. Ben kale aramaya gideceğim.
Ve inşallah portalı kaybetmem. Evet, kaldım burada. Garip grup sesler çıkarıyorlar bak. Vurmak istiyorum, vuramıyorum. Buradan böyle gidelim. Kaybolursam game mode'a geçerim ha. Önceden söyleyeyim de. Aa, magma blokları var aşağıda. Acaba şöyle bir şey yapsak olur mu? O magma bloklarını alıp benim şu base'in etrafına sarsam. Öyle zombiler falan acaba olur mu? Olur da şimdi yapamam. Şimdi keşifteyiz. Evet, burada blok bug'ı olmuyor niyeyse. Normal böyle Egg Wars'ta falan oluyor. Bu da kastığından dolayı sanırım. Evet. Mükemmel. Buradan atlarsak ölüyoruz. Buradan şöyle aşağıya doğru bir yol yapacağım. Mecbur. Ki evet, burada da. Evet, havadayız. Mükemmel. Ve şöyle uf. Ölüyorum. Gaz bir vursa ölürüz şu an. Bakalım bakalım. Bu ne be? Evet, büyük hata yaptım. Allah. Ve oha ya. Küçücük yerden bir kalbim gitti ya. Ve iyice arıyorum ama yok. Neredesin? Ve kaybettik yani şeyde. Magma bloklarının üstünde eğilerek yürümeniz lazım. Yoksa yanarsınız. Evet, bundan bayağı bir toplayayım. Ama ben de geçerken falan eğilerek geçeceğim için birazcık sıkıntı olacak. Evet, 28, 29. Bu kadar yeter herhalde. Şu kuvars. Aa, bununla kırılınca oluyormuş. Evet, buradan XP'mizi karşılarız. Bir an kim vuruyor dedim. Altıma yaptım. İşte böyle yanarsınız. Benden size tavsiye.
Ve nerede ya bu kale? Blaze'ler benden korkuyor. Neredesiniz? Sesimi duyan yok mu? Var mı? Ancak şu domuzlar duyuyor. Domuz deyince de ölüyorlar vallahi. Sinirleniyorlar yani. Evet, burası çok güzel bir yermiş. Mükemmel, harika. Buradan şöyle işte bu. Parkur. Ve evet, çok kasıyor. Yiyecek bir şeyim yok ya. Arkadaşlar ben bir game mode'dan yiyecek alacağım. Yani mecbur, yoksa aç kalacağım. Şöyle 64 tane yeter. Bütün bölüm boyunca. Arkadaşlar bir kale bulana kadar hadi ve bir bakalım. Oha! Ya bu ne ya? F5'ten kendime uy. Buraya spawn point çekeyim mi? Hayır, tabii ki öyle bir şey yapmayacağım. Şuradan şöyle. Bu ne ya? Survival geçelim. Ki evet, direkt Game mode'da olduğumu unuttum, dur. Şuraya bir geçelim de. Bir de ben güçlü bir silah falan alayım ya. Bu ne oğlum? Arkadaşlar yani hiç adaletli değil bence. Evet yani. Kalkan yok mu? Hı. Bir tane de kalkan yeter yani bana. Tamam. Ya niye hile yapıyorum falan demeyin. Zaten canım az. Etim az. Burayı bulmak için yani izlediniz, gördünüz. Ne kadar zor şartlarda buldum burayı biliyorum. Ve selamun aleyküm. Hadi ateş et, hadi. Öküz, oha. Tamam ya, etme. Şaka yaptım. Evet bunların ama bu ne ya? Zan oldu. Etimin dolması için Allahu Ekber. Kaç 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 kaç.
Valla bunları yenmek hiç kolay değil arkadaşlar. Öyle izliyorsunuz da yani. Allahu Ekber. Hayır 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 hayır. Sakın. Sakın. Altın elma mı alsaydım ya? Böyle çok güçsüz oldum. Oha, ta nereden atıyor? Hadi vur. Hadi hadi, hadi gel. Bir de şu ateşle çok sinir. Evet, ışık kaynağımız o ama. Oğlum ta nereden nereye atıyor ya? Gel ulan buraya. Ha. Çubuk çıkmıyor. Selamun aleyküm. Ya çubuk çıkmıyor. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Aa. Böyle fasolu fasolu. Allah. Buradaki sandıklardan falan gelişeceğiz mecbur. Kalelerde sandıklar oluyor. Ve şunu asla kırmamalıyım yoksa ki hayır. Hayır. Arkadaşlar kıl payı kurtuluyoruz. Vallahi hiç iyi olmuyor. Vallahi güzel bir şey almak lazım. Bu ne ya? Bak bir de gaz. Gel hele gel. Ya. Oğlum sağlı sollu tek kişiye dalıyorsunuz. Olmuyor ama böyle. Gel hele gel. Hop. Hop. Evet, yanlış yere gittik. Gel hele gel. Oha, havada çarpıştılar. Gel hele gel. Hop. Hile. Öleceğim ya. Arkadaşlar. Uf. Düşüyorum. Buradaki Blaze nerede? Gelsene korkak. Za. Gel hele gel. Şşt. Aha. Aha çıktı. Oley. İlk şey çıktı. Gel hele gel. Nerede? Kaçtı korkak. Za. Aha. Oğlum iki tane çıkmış.
İkiye tek dalmak. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Ölmedim. Düşerek ölüyordum bu arada. Bunu çevirmemiz lazım. Ona göre öyle şey yapacağız da. Adam pusuyor orada. Bana ne? Sürekli böyle yemek yemem lazım yoksa gel. Hıyar. Allahu Ekber. 3 kişi. 4. Hayır, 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 hayır. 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 Aa, son anda. Arkadaşlar. Bu video uğruna benimle ölmeye hazır mısınız? Olmazsa zaten Game Mode'dan ararız, buluruz. Da kapıma kadar yakmışlar geliyor. At hadi at. Düz de atamıyorlar ki noob'lar. Noob'sunuz siz. Noob. Noob. Hadi at. Oha. Attı. <laughs> Oha, tam düz atmış. Ulan canım doldu. Gel ulan buraya. Al sana. Geber. Gel. Al sana. Al sana. Ben savaşçıyım. Ulan. Ben gerçek adamlarla savaşmış adamım. Siz kime şekil yapıyorsunuz? He? Kime şekil yapıyorsunuz sen? Hıyar. Orada uçuyor, bana şekil yapıyor. Niye bu kadar kızdım bilmiyorum zaten. Selamün aleyküm. Evet. Bir şey çıkmıyor ya. Aha, alttaki hıyar gelmiş. Sen bir daha gel buraya gel. Canım azaldı. Evet, 3 canım gitmiş bile olsa yine de doldurmak zorundayım çünkü var ya bak şu bunlara çok sinir oldum bak. Uçuyorlar orada. Okum yok okum. Gel adam gibi savaş. Blaze gibi savaş. Gel buraya. Gel hele gel. Oğlum hadi ya, doğmuyor, sizin ölmeniz gerek. Aa, oldu mu şimdi? Olmadı. Olmadı hey. Gel hele gel. Za. Ben bunları atamıyorum ya. Gel at. At hadi at. Nereye atıyorsun? Noob. Gel hele gel. Gel. Oğlum düz atamıyor. Ayağıma atıyor ya. Nasıl bir noobsun? Noob.
Ya. Gelin ulan buraya. Yol yap. Aa, oldu mu? Topuk topuk. Hadi son defa deneyeceğim. Gel buraya. Oğlum bir düz at ya. Yürü git ya. İşte bu. Normalde bunları da böyle öldürürüm de uçuyor hıyar. Ta burayı kadar yakmış ya. Gel hele gel. Şurayı da kapatayım. Keşke 1.16.5 sürümünde olsaydık da bu kadar uğraşmasaydık ya. 1.16.5'te Netherite var. Netherite haram. Hadi be. Hadi be, beni mi kıracaksın? Nereye atıyorsun? Noob. At. Oğlum bir vuruşluk canın kaldı zaten. Oha, ikisini birden. Hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar kıl payı kurtuluyoruz. Ah, kaç tane oldu? Bu kadar yeter mi ya? Aslında ben bunlarla niye uğraşıyorum ki? Zaten end portalını biz kendimiz yaparız muhtemelen. Ve seni de kıracağım artık, yeter. Oh be. 10 seviye oldum. Gel hele gel. Tepene atlayacağım seni. Hop, selamun aleyküm. Artist ya, bir saattir uğraştırıyor bizi. Değil mi Limon? Öf ya. Şuradan çakıl toplayıp şey. Dur. Hop. Buradan şöyle. Tüh be, keşke taş getirseydim. Taşlarımı harcadım değil mi? Buradan şöyle çakıl toplayacağım. Şey, ok yapmak için. Evet, ok yapacağım. Yoksa böyle olmuyor yani. Ayıptır, günahtır. Evet, ben bunları böyle eve gidince, uf, vuruyordum az kalsın. Eve gidince bundan böyle koyar koyar kırarım. Evet. Nasıl bir savaşçı olduğumu gördünüz. Ve şurada da kale var. Muhtemelen o kaleyle birleşik diğer şey.
Ve buradan oraya bloğun... Aa burada. Ana. Güzel. Arkadaşlar bu video bayağı uzun sürmüş olabilir. Kusura bakmayın. Ve evet burada Wither iskelet. Kaç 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 kaç. Böyle böyle. Taktiğini buldum. Şş, alo. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Korkak. Geliyor. Ne oldu? Hadi. Allah. İşte bu ilk kömürüm. İlk kömürümüzü böylelikle almış olduk. Şunların dikkatini çekmeye çalışıyorum. Sizin değil Allah. Arkadan geldi. Hıyar. Altıma yaptım öküz. Ya hadi gel. Ne oldu? Gelemiyor musun? Hayır dur. Hayır. Orayı kapatmayı unuttum. Aa! Ne oldu? Ha? Ne? Ya hayır ya. Ya o kadar puh sana. O kadar uğraştık bir de ya. Ve burada hiçbir şey olmamış. Evet mükemmel. Bir tane fidan. Harika ya. Ha iki taneymiş. Pardon. Şuraya da bir tane dikelim. Ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bayağı bir şey topladık. Aha. Oha. Bizi bekliyormuş ağaç. Ağaçımı severim. Ve videomuzun sonuna geldik. Şu kalkanı da artık indirelim. Bunları ben böyle dizip çakıl çıkaracağım. Bayağı gelişmeye başladık arkadaşlar ki bu şeyi bitirip survival tarzına geçmek istiyorum. 1.16.5 sürümünde çünkü böyle olmuyor. Yani Skyblock'ta en fazla böyle oluyor.
Yani buradan End'e gidemeyiz. Gitmek. Hatta bu video bu sezonun, yani bu Skyblock'un sonuna gelelim arkadaşlar. Evet. Artık sonlandıracağım çünkü yani Nether'a gittik. Bu birinci sebebim. End'e gidemeyiz. Çünkü o End portalını bulmamız gerek. Ki bir adada olduğumuz için bulamayız. Ve üçüncü şey, bu eşyalarla ejderhayı öldürmek imkansız. Evet. Nether'a gittik. Bu bayağı büyük bir başarı bence. Ama hadi sizin için belki o kalelerden gelişmeye çalışırım. Yani bitirmeyebilirim. Normal bir survival oynamak daha iyi. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben burada çakıl kırıyorum. Ve bir tane örümcek spawn olmuş. Şuradan şöyle. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Hepinize güle güle. Bay bay.